Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Öğretim Üyesi Elif Sungur, İletişim Fakültesi Dekan Yardımcısıyım. Tanıtım ve tercih döneminde İletişim Fakültesi'nde öğrencilik nasıl bir şey? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum size. İletişim Fakültesi öğrenciliği entelektüel bir altyapı ve faaliyetler yapmayı gerektiren bir öğrencilik. Çünkü okuma, yazma sever, kültür sanattan hoşlanan insanlar haline gelmeniz gerekiyor eğer öyle değilseniz bile. Sanat ve kültür olaylarıyla ilgilenmelisiniz. Kampüs de çok güzel. Kampüsteki faaliyetlere, kulüp faaliyetlerine katılabilirsiniz. Kendi kulübünüzü kurabilirsiniz arkadaşlarınızla beraber. Yeter ki e, yazma, çizme, okuma olsun işin içinde ve kültür sanatla yakından ilgilenme olsun. E, böyle bir öğrencilik tavsiye ediyorum ve eğer bunlardan hoşlanan insanlarsanız sizi e, Maltepe Üniversitesi İletişim Fakültesi'ne bekliyoruz.